Bugün personellerin özelliklerini soracağız. Siz de kim olduğunu tahmin edeceksiniz. Salonun en çok yemek yiyeni.
Enur. <laughs> Ya biz bu kıza verdiğimiz mesai ücretlerinin hepsini ekmekte kullanıyoruz. <laughs>
Salonun en yaramaz ve hiperaktifi.
Efe.
Salonun en çok güleni.
Eray. Hem sürekli bizi güldürüyor hem de gülüşü daim olsun kardeşimin. Salonumuzun neşesi.
Salonun en çok konuşanı.
Serdar abi.
Tabii ki de ben. Kimse olamaz başka imkanı yok.
Salonun mesai saatlerine uymayanı.
Hepsi uyuyor. Saatinde geliyorlar.
Salonun en alıngan ve nazlısı.
Berracığım. Çok tatlı değil mi ama?
Salonun en sessizi.
Mami.
Salonun kayıp personeli.
Tabii ki de Samet.